Ediyoruz. E, Ela Sezen aktardı. Ee, Anadolu yakasında Kadıköy'de Bağdat Caddesi'ndeki durum bu şekilde. Beklendiği üzere artık yavaş yavaş sokaklar kalabalıklaşmaya başlıyor. Hemen Avrupa yakasına gidelim. Avrupa yakasında da Gazi Osman Paşa'da e, bizi bekliyor e, Hasret Kaya. Oradaki durum nasıl? Orada da kalabalık başladı mı?
Tabii saat on biri gösterdi. Erken gelenler de vardı sabırsızlanıp. Biz İsmail Hakkı Demir Parkı'ndayız. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Çocuklar hem havanın tadını çıkarıyor. Günler sonra dışarıda olmanın heyecanını yaşıyor. Onlar da e, tek tek her biri o oyun alanında e, eğleniyorlar aslında. Tabii e, uzun bir süre oldu onlar dışarı çıkmayalı. Derslerini dahi evden yaptılar. Salgın kapsamında alınan tedbirler kapsamında dört Nisan'dan beri o genelgenin gönderilmesiyle birlikte yirmi yaş altında birçok çocuk evde kaldı. Tabii iki grup halinde bugün çıkıyorlar. Bugün sıra sıfır on dört yaş arasında. Tabii Cuma günü de on beş ila yirmi yaş arasındakiler dışarıda olacaklar. Çocuklar tek tek sırayla kaydıraklardan kayıyor, stickerlarıyla ilerliyor. Aileleri onlara eşlik, eşlik ediyorlar. Tabii onlar da mutlu, aileler de mutlu. Çünkü uzun süredir çocuklarla evde onlar da bunalmıştı. Onlar da havanın tadını çıkarıyorlar aslında. Tabii Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk e, Twitter hesabından bir uyarıda bulundu. E, markete yine gidilmemesi, akraba ziyaretlerine dikkat edilmesi, bu e, sokağa çıkmanın e, bu anlama gelmediğini, dikkat edilmesi gerektiği konusunda sadece yürüyüş yaparak, güneşin tadını çıkarak, çıkararak aslında bu süreci ilerlet, ilerletilmesi adına e, birçok uyarı geldi aslında. Onlardan biri de Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan e, geldi. Tabii e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Twitter hesabından yine çocukların dikkatli olması gerektiğine ilişkin uyarılarda bulundu. Tabii bu süreç başladığında, salgın süreci başladığında çocukların hem risk altında hem de süper taşıyıcı olduğuna birçok haberde dikkat çekildi. Dolayısıyla onların evde kalması çok önemliydi. Ancak süreç onlar için biraz zor işledi. Onlar şimdi koşturuyorlar, oyunlarını oynuyorlar. dört saatleri var. O süreç kronometre aslında işledi, başladı. dört saat sonra her biri evlerine gidecek. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sürecin salgındaki tablonun iyiye gittikçe devam edeceğini söyledi. Tabii haftaya da yine onlar çarşamba günü çıkması bekleniyor. Yine sıfır on dört yaş arasında ki grubun aslında eldivenlerini takmışlar, maskelerini takmışlar. Her biri keyfini çıkarıyor bu havanın aslında. Günlerdir evde sıkılmışlardı. Aileleri de tabii oldukça bunalmıştı bu durumdan. Çünkü çocukları e, oyalamak oldukça zor. Burada kontrol altında tutmak da oldukça zor. Onlar da bazen burada zaman zaman zorlanıyorlar. Onları kontrol altında tutabilmek için. Çünkü dokundukları her yere dikkat etmeleri gerekiyor. Birçoğu eldiven takmış. Hemen göreceksiniz kızımız eldiven takmış, maskesini takmış. Mikrofonu da uzatalım. Adın ne?
Zeynep.
Zeynep, günler sonra dışarı çıktın. Mutlu musun? Neler yapacaksın bugün? dört saatin var.
Bol bol oynayacaksın sanırım. Utanıyorsun biraz da, evet. E, eldiven ve maskesini takmış tabii. E, parklar tabii birçok noktada İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde bu uygulama kapsamında dezenfekte edildi. E, birçok noktada bu çalışma yapıldı. Onların güvenli bir şekilde dışarı çıkıp oynayabilmeleri adına dört saatleri var ve İstanbul'da güneşli havanın tadını çıkaracak onlar diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Hasret Kaya da aktardı. İşte Gazi Osman Paşa'da İstanbul'un Avrupa yakasındaki durumda bir şekilde. Ankara'mız nasıl? Bu soruyla gidelim Ankara'ya. Kuğulu Park'ta bizi bekliyor Selen Yalaz. Oradaki durumu aktaracak.